Koptum ya.
Kalbimden yaralı, gönlümden acılı, kalbimden yaralı. Kalbimden.
Oğlum bu ne lan? Ama bu şey, bu belki başka yerlerde, başka ülkelerde dudaktan öpüşebiliyor ya erkeklerde.
Hangi ülke o?
Ya var birkaç yerde adetten dudaktan öpüşmek, onlarda öyle şey algılanmayan birkaç bir yer var. Şimdi ismini unuttum.
French kiss.
French kiss aynen.
French kiss.
Bu ne abi? <laughs> Bu ne? Bu erkek.
O ne ya?
Bu ne?
Çorap kaybettim diye de. Ne?
Maya abi geçişe bak ya.
Ya abi gömlek giyeceksin. Giy hadi lan.
Bunu TikTok cezası olarak kullanmamız lazım. İbo çeker bunu.
Yo çeksene bundan bir tane.
<laughs>
Çekiyor mu lan yoksa şerefsiz? Dur lan. <laughs> Niye konuşamadın lan? Beni endişelendirme bak.
Bir şey diyecektim unuttum ya.
Üvey anne mi büyük anne mi?
Üvey anne.
Üvey anne mi üvey kardeş mi?
Üvey anne.
Üvey anne mi natural büyük göğüsler mi?
Natürel büyük gözler.
Ya bu ne amına koyayım?
Natural büyük göğüsler mi sahte büyük göğüsler mi?
Sadece bir video kategorisiyle hayatıma devam edecek olsaydım.
Natürel büyük göz.
Natural büyük göğüsler mi sansürlü altyazılı sahte taksi mi?
Sansürlü altyazılı sahte taksi.
Altyazılı sahte taksi mi altyazılı amatör mü?
Altyazılı sahte taksi.
Altyazılı sahte taksi mi Çek Cumhuriyeti açık alan mı?
Çek Cumhuriyeti açık.
Eyvah.
Çek Cumhuriyeti açık alan mı Bekarlığa Veda Partisi mi?
Asla şansı yok. Çek Cumhuriyeti açık alan.
Çek Cumhuriyeti açık alan mı Büyük Siyah Horoz mu?
Çek Cumhuriyeti açık alan.
Çek Cumhuriyeti açık alan mı sansürlü altyazılı Japon bir öğretmen mi?
Sansürlü altyazılı Japon bir öğretmen.
Sansürlü altyazılı Japon bir öğretmen mi? Türkçe bol konuşmalı amatör mü?
Türkçe bol konuşmalı amatör.
Üvey anne
Çeksene bundan.
Koptum ya.
Geneler.
Bir vatandaş çamaşırını çalan şahısları köpeğiyle birlikte yakaladı.
Çamaşırları çalıyor. Gel, gel kızım. Gel.
Oha, köpeğe bak.
Gel. Tut kızım. Gel buraya. Buraya gel. Gel buraya. Koş gel buraya. Gel. Gel. Tut. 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 Gel buraya. Buraya gel. Buraya.
Oğlum o ne lan öyle?
Terminator yetiştirmiş.
Karagöç bir kişi abonelik göndermiş. A altına Kürşat da abone olmuş. Hoş geldiniz.
Böyle bir köpek lazım abi sana.
Ben bugün bir tane Twitter'da köpek gördüm. Sahibini kolunu kopartıyordu.
Nasıl?
Kaça satıyor?
Pahalı işte onlar.
Ben kopartırım abi istiyorsan kolunu.
Çin'de maymun gibi giyinip turistler tarafından beslenen adam aylık 25.380 dolar kazanıyor.
Çok iyi meslek ya.
Çin'de maymun gibi giyinip turistler tarafından beslenen adam, yani yemek parası da vermiyor. Aylık 25.380.
Evet.
Bu 380 küsuratı kimden alıyor amına koyayım, onu anlayamadım.
Her şeyi de yiyor ya, ne güzel. Tek muz da yemiyor.
Her şeyde uzatıyorlar. Oraya nasıl girdi oğlum bu? Çok acayip. Dünya çok acayip bir noktaya gidiyor ya.
Kimsiniz?
Ben Karşıyaka'nın belediye başkan adayıyım.
Öyle mi?
Evet.
Aa, hangi partiden?
Ben AK Parti'nin adayıyım. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Kim?
Köyüme mesaj gönderebilir miyim?
Tabii gönderirsin Lale.
Ailemi çok özledim. Kocamı, hele de çocuklarımı çok özledim. Burnumda tutuyorlar.
Anladım.
İsmail İsmi'ye selam söylüyorum buradan.
Peki.
Kocama.
Beğendiniz mi oyunu?
Evet beğendim. Çok şahane.
Neden bahsediyordu söyle bana?
Ben mi? Burayı çok beğendim. Çok şahane. Mutluyum. Ne mutlu.
Ay canım benim. Kaç yaşındasın sen?
24.
Oğlum bu nasıl ruh sağlığı hastanesi lan? Bu günümüzde mikrofon tutanlardan daha akıllı insanlar konuşuyor sanki.
Evet, herkes çok normal.
Herkes çok daha normal gibi. Bugün sokağa çık, Bakırköy meydana çık. Daha iyi röportaj yapamazsın.
24.
Evet.
Niye buradasın?
Ben mi? Tedavi için gelmeye geldim buraya.
Neyin var?
Başım ağrır, rahatsızım.
Nerelisin dedin?
Niğdeli.
Niğdeli.
Evet.
Annem baban geliyor mu? Akrabaların geliyor mu?
Gelir, çok gelir, babam gelir.
Öyle mi?
Evet.
Sen hep böyle mutlu musun?
Mutluyum. Ne mutlu bana.
Maşallah sana. Maşallah sana. Allah yüzünü hep böyle güldürsün inşallah.
Çok güzel oynuyor, çok. Çok.
Ben de konuşabilir miyim?
Ben muhafazadan geldim, babamı öldürdüm. Hapishaneden buraya gönderdiler, rapor aldım. Bir yıl burada yatacağım.
Peki bu oyunu nasıl buldun?
Çok güzel, çok mükemmel.
Sizin sıkıntılarınızı, gündelik hayatınızı dile getiriyor mu?
Evet, dile getiriyor. Çok teşekkür ederim.
Babasını öldürmesi aslında iyi kadınmış.
Çocuklarıma selam ederim. Buradan kocamı öldürdüm.
Kader mahkumu.
Öyle mi?
He.
Eşini mi öldürdün?
He.
Nasıl oldu?
Beni dövüyordu, ben de öldürdüm.
Bak abi. Artık yani bu hale düşürenleri de sorgulamak lazım tabii şimdi. Ama 1998 kaç sene lan? Test otonom sürüşteyken karşıdan gelen... Oğlum.
Evet abi, yapay zeka.
Lan bu yapay Zekaya böyle bir gün ne olacak biliyor musun?
başladı.
Tamamımız hepimiz bu sistemlere geçtiğimiz zaman Bill Gates ölmemiş olur zaten. Oradan uzaktan bir tuşa basacak amına koyayım. Herkesin arabalar kilitlenecek, birbirine çarpışacak.
Böyle bir film vardı abi Netflix'te.
Upgrade.
Platform.
Aşağıdan yemek geliyor yukarıdan aşağıya. Doğru mu?
He, doğru. Evet.
Arabayla iniyorlar yukarıdan aşağı mı? Arabanın içinde yemekler.
<laughs> Tesla'yla değil mi?
Tesla'nın hatası şeritlere bakarsanız hata kimde belli oluyor. Ama evet, şerit ortadan şerit geçiyor amına koyayım. Yolda da bir sıkıntı var. Neyse yine de çok güvenmemek lazım.
Onu da ben içeyim mi? Benimkini
<laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Oruç tutmamak için İbo'nun gösterdiği <laughs> performans amına koyayım. <laughs>
Ha, kaç tanesini biliyorsun abi? Saysana bunları.
Bir baştan alabilir miyim?
Ha, baştan al.
Bunu biliyorum. Koloturka'nın topu. Suna ip atla. Altan ipi tut. Baba bana ip al. Bunları da biliyorum da böyle miydi tam bizde emin değilim.
Fişlisi vardı bunun.
Bunu anlayamadım. Bu ne?
Mıknatıs.
Stres
Mıknatıs işte.
Her bakkalda vardı ya.
Tamam. Bunu da biliyorum. Bunu da biliyorum. At zıplıyordu.
Bu ne?
Buna bak, eline böyle pompalıyorsun, at zıplıyor.
Ha.
Aa, Taso dönemleri.
Taso.
Çok iyiydi lan Taso dönemleri. Okul beslenme çantasındaki bez ama el silme bezi miydi? Şey, takma bezi galiba, evet. Bu neydi lan acaba?
Bu sakız gibi böyle atıyordun ağzına.
Sakız lan zaten direkt.
Evet, uzun sakız.
Bunu çıkartamadım.
Bu biraz bizim nesil.
Ha, bu MP3 player'dı. Bunlar bayağı iyiydi.
Bu toka normal, şimdi günümüzde yok mu bu tokalardan?
Hayır, bundan bende vardı. Hı.
Çağrı bildirim gelmemesi hakkında açıklama bekliyorum. 40 dakika geç geldim. Ama bir şey söyleyeceğim. Story beni Instagram'dan takip etmemen hakkında sen açıklama yap şimdi bana o zaman. Bu ne? Bu da mı toka?
O da toka. Ay bunu hiç sevmezdim ya.
Çok kötü tokaymış harbiden.
<laughs> Bu çok kötü.
Kalemler bunlardan vardı bende. Çoko krem. Siz bunu biliyor musunuz lan?
Aa, ben biliyorum bunu.
Evet ben yedim bunu. Hatta bunun bisküvilisi vardı, çubuk.
Ama bunu zaten otobüslerde falan hala veriyorlar ya. Kahvaltı muhabbetine. Bu ne? Bu bende yok.
Meybuza benziyor mu bilemedim.
Meybuz gibi.
Ha meybuz, tamam meybuz.
Aa tamam bildim bunu.
Okuldaki
Bunun 4 mevsimi vardı hatta.
Tamam. Yaz kış. Eti.
Ay bu güzeldi.
Bu paketini hatırlayamadım. Yaka.
Bu çok iyiydi.
Çekirdek böyle alınırdı, doğru. Ay bu.
Aa, Türk bayrağı vardı bunda, hatırlıyor musunuz?
Bu çok iyiydi.
Ay yıldız vardı.
Bende bunun zengin işi vardı.
Bu lazerin başlıkları vardı. Değiştiriyordun işte başlıklarını.
Evet evet.
Yapıyordun.
Çok iyiydi.
Çok iyiydi lan harbiden.
Hala satılıyor.
Bunu biliyorsunuz mu?
Bunu ben çok oynuyordum.
Evet.
Ben de
en yukarıya uçurma şeyi yapıyorduk.
Oğlum siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Bizim aramızda kuşak farkı yok mu ya o zaman?
Bu 2000'lerde de vardı ya.
Her şeyi biliyorlar.
2000'lerde biz de çocuktuk oğlum.
Yani tam 90'lar değil yani.
Hala satılıyor ya bunlar.
Evet şu anda var gerçi bunlar.
Bunu?
X10 muydu bu?
Onun gibi bir şeydi.
Ben bunu gördüm de oynamadım hiç.
Bu bende yok, ben de bilmiyorum senin ya.
Ben de hatırlamıyorum.
9 taş.
Mesela bunu biz de oynamadık mesela bunu.
Bu nasıl 9 taşı?
Ben bunu oynayanları gördüm.
Ben bunu hiç oynamadım bunu.
Bu hiç sarmıyordu zaten ya.
Nasıl sarmıyordu
Oğlum top varken topla daha fazla oynanacak Daha güzel oyunlar vardı yani.
Aynen.
Bunu oynadık.
Aa, aç kapıyı.
İp atlama, evcilik.
Seksek. Ha, seksek değil.
Küçükken evcilik oynandığı zaman ben <clears throat> hep beni çocuk yapıyorlardı. Ben köpek olmak istiyordum.
Of, şurada var ya bir yatacan var ya şuraya.
Ya.
Evet, duygusal bir paylaşım olmuş. Teşekkür ederim. Buna lan anlamlı.
Samet abinin dövme abi bu.
<laughs> Don't stop. Don't stop.
Alo.
Yaşamıyoruz abi.
Alo.
Alo.